Hayırdır?
Oruç adamlarıyla beraber gelmekte beyim. Ama kılıçları kındadır.
Ben söylemeden kimse pusatlarına davranmasın. Oo Baba Oruç. Gözlerimiz yollarda kaldı. Hoş geldin.
Hoş bulmadı Kılıçoğlu Şahin. Emanetimizle Leventlerimizi almaya geldik.
Sen nasıl alacakmışsın ki onları? Buyur. Al hadi alabiliyorsan.
Eğlenme benimle Şahin.
Asıl sen benimle eğlenirsin Oruç. Yanına aldığın üç beş adamla bize karşı kırışa mı gireceksin?
Seninle dövüşeceğim yalnızca. Teke tek dövüş. Kim kazanırsa Ebu Muhammed'i alır gider.
Cesaretin hoşuma gitti Baba Oruç. Teklifin kabulümdür.
İyi.
Ben birazdan kurtulacağım ama Allah sizin yardımcınız olsun kardeşlerim.
Bu da bizim müneccim gibi çok okumaktan delirdi herhalde. Nasıl kurtulacakmışsın?
Ben Kılıç Bey'in oğluyum Baba Oruç. Beni eğiten ustalar bu diyarların en namlı kılıç ustaları. Sen beni yenemezsin.
Ben de Sipahi Yakup Ağa'nın oğluyum. Ama her evlat babasına çekmiyor belli. Nasıl benden sipahi olmadıysa senden de Levent olmamış.
Senin için tüccarlık diyebilirdim. Eli defter kalem tutmaktan başka bir şey bilmeyen biri için iyi kılıç savurursun.
Ben babama dedim. Eski Leventlik günleri geride kaldı dedim. Bu deryalar kılıç savurmakla bitmez dedim. Allah için beni de dinlerdi ama seni görünce kafası karıştı biraz. Ticaretin altınından çok kılıcın çeliğini özlemiş belli ki. Ben bugüne kadar istediğim her şeyi aldım Oruç. Bugün istemesem de senin canını alacağım. Gerçi babam da çok üzülecek ama yapacak bir şey yok. Talihine küs.
Ben zaten talihsiz doğdum. İstediğim hiçbir şey alamadım şimdiye kadar bu hayattan. Ama ahtım var. İstediğimi söke söke alana kadar ölmeye niyetim yok.
O Midilli'den hiç çıkmayacaktın Oruç. Keşke sen de baban gibi bir sipahi olarak kalsaydın.
Ben bu deryalara sevdalandım da çıktım. Sevdam için ölmeye de öldürmeye de hazırım. Sen en iyisi kılıcımın altında durma ki Kılıç Bey üzmeyelim hakikaten.
E hadi. Bu mu yapabildiğin? Davran kılıcına.
Ne o? Sabırsızsın ha? Ben sabırlıyımdır. Dövüş tava gelsin diye beklerim.
Çok beklersin. O zaman hiç gelmeyecek.
Geldi bile.
Nerede bu adam?
İyi bağlamamışsınız, kaçtı.
Size yardım ettiniz değil mi adama?
Deli misin be adam? Kaçabilecek olsam kendimi niye kaçmayayım? Bak ellerimiz hala bağlı bizim.
Nasıl nöbet tutmak bu? Nasıl kaçırırsınız adamı? Çabuk dağılın, arayın adamı. Beyim, Ebu Muhammed kaçmış.
Ne demek kaçmış?
Oyun mu oynarsın bana? Kılıcıoğlu ha? Öldürdün değil mi zavallı adamı?
Ben kimseyi öldürmedim. Öldürsem niye seninle kılıç dövüştüreyim burada? Kaçmış işte.
Bu yaptığın erliğe yakışır mı?
Durun! Orucum. Bilirim. Oğlumun günahı büyüktür. Eğer benim hatırım onun günahından büyükse gel affet.
Senin hatırın için canımız feda Kılıç Bey'im.
Baba sen ne dersin? Kimden neyin merhametini dilenirsin? Çık aramızdan kapışalım kozlarımızı. Görelim bakalım kim yakşı kim yaman.
Cengaver muamelesi görmek istiyorsan önce sen düşmanına karşı cengaver gibi davranacaksın. Orucun gemisini uğurlarken neredeydi aklın? Neredeydi cengaverlik fikrin? Keşke hak etmeyen birinde değil de seninle dursaydı adım. Kılıçoğlu diye bildiğim oğluma bak. Bir de sana bak. Orucum, bundan gayri benim hakiki evladım sensin. Bundan gayrı Kılıcın oğlu değilsin. Git o iş tuttuğun heriflerin yanına var. Onlardan bir aile edin.